Ateş bir gün suyu görmüş, Yüce dağların ardında sevdalanmış, Onun delit dalgalarını, Hırçın hırçın kayalara vuruşuna, Yüreğindeki duruluğa, Demiş ki suya, Gel sevdalım ol, Hayatıma anlam veren mucizem ol. Su dayanamamış ateşin gözlerindeki sıcaklığa, Al demiş, Yüreğim sana armağan olsun. Sarılmış ateşle su birbirlerine sıkıcı. Kopmamacası. Zamanla su buhar olmaya, ateş kül olmaya başlamış. Ya kendisi yok olacakmış, ya aşkı. Baştan alımlarına yazılmış olan kaderi de, yüreğindeki kederi de alıp gitmiş uzak diyarlara su. Ateş kızmış, ateş...